Merhabalar dostlar. Bugün Minecraft Hardcore ile birlikteyiz. Evet, uzun zamandır Hardcore oynamamıştım. PC'deki Minecraft'tan bahsediyorum arkadaşlar. Evet. Tabii ben biraz oynadım. Ama çok fazla da bir şey yapmadım yani. Normal klasik. Eşyalar, aletlerimi geliştirdim taştan. Bu şekilde biraz inek falan öldürdük. Yiyecek sorunumuzu biraz çözdük. İki tane koyun bulmuştum. Ha, üç tane daha doğrusu. Ama bize bir tane daha beyaz koyun lazım diyecektim ki o da gözüktü. Evet. Çok fazla bir şey yapmadım yani. Böyle bir şey kaçırmadınız. Klasik bir başlangıç yapıyorduk. Basıyor. Evet. Tek attık. Güzel, artık yatak yapabileceğiz. Güzel. Evet. Şöyle bir arazide başladık. Aslında ben şurada bir yere spawn olmuştum. Buraya geldim. Koyun falan arayabilmekteydim. Ama oyun çok kastığı için başlarda arkadaşlar sen de öldürür mü? Dur dur, kaçma, kaçma, gel buraya. Tamamdır. Evet. Dur bakalım başımıza neler gelecek. Şu ağacı bir devireyim mi? Evet. Şimdilik yiyecek sorunumuzu az da olsa çözmüş olduk ilk bölümden. Şimdi etrafa bakalım. Böyle güzel bir yer bulmaya çalışıyorum. Yerleşebileceğim iyi bir yer olursa tadından yenmez. Umarım herhangi bir sorun yoktur. Ses problemleri falan inşallah yoktur arkadaşlar. Evet, bence şurası çok düz bir alan ama şu çiçeklerden nefret ediyorum tabii ki de. Evet. Bence şuraya geçelim ya. Şu kısma geçelim. Belki orada rahat bir yer vardır. Şuradaki şeker kamışlarını da alalım. İlk bölüm olduğu için eğer bir ev yapabilirsek, normal bir başımızı sokabileceğimiz bir yer yapabilirsek çok güzel olur arkadaşlar. Evet, hardcore'dayız. Uzun zamandır hardcore oynamıyordum. Dur bakalım başımıza neler gelecek, neler yapabileceğiz, ne kadar hayatta kalabileceğiz. Hepsini bu seride görmüş olacağız arkadaşlar. Etrafta madenler bol. Şu ileride de olacaktır spawn olduğum bölgelerde. Şimdi o değil de etrafta bolca inek var. Bu bayağı iyi.
Şimdi bence şu kısma yerleşiriz ya. Şu alanı falan düzenleriz. Tamam mı? Baya güzel bir başlangıç yapmış oluruz. Ama şimdi benim amacım ilk demirimizi falan bulmak. Kömür falan olur. Madene girmeyi planlıyorum aslında. Evet, şuradan kendimize biraz şey yapalım diyecek yapmışız zaten. Daha yeni başlıyoruz zannettim ama dediğim gibi arkadaşlar biraz gelişmeye çalıştım. Şu şekilde görüyorsunuz. Fazla da bir şey yapmadım zaten. Zaten oyunu açtığımızda ilk ne yapıyoruz? Odun kırmakla falan başlıyoruz. Koyun falan arıyoruz. Normal ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. Gelişmeye çalışıyoruz falan. Ondan sonra devam ediyoruz. Yapı olsun, herhangi bir farm falan olsun. Oyunda ilerlemeye devam ediyoruz zaten. Şimdi yapacak bir şeyimiz var mı? Var. Biraz yiyeceklerimizi pişirelim. Çünkü acıkmaya başladık. Şeyimiz vardı. Ocak yapmıştık. Hemen şöyle koyalım. Evet. Şunları pişirelim arkadaşlar. Şu an fazla kömür bulamadığımız için bunları feda edeceğim. Şimdi şurada yumurtalar var lan. Şu yumurta hiçbirine çıkmadı. Evet. Güzel bir arazi bulmaya çalıştım ama tek burası uygun. Burayı düzenleriz. Hatta karşıya bir de ileriki bölümlerde bir köprü yapabiliriz. Şu kısımlarda yapılar yapabiliriz arkadaşlar. Yani neden olmasın, değil mi? Şimdi bu ilk bölüm bu serinin tanıtımı gibi olacak yani. Fazla bir şey beklemeyin. De biz ocağı falan nereye koyduk diyecektim, gördüm. Evet, burada yiyeceklerimiz pişiyor. Hatta şöyle yiyelim arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle bir açık maden bulmaya falan çalışacağım. Ama bunları kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz dolaşalım. Tamam, şu kısımlara falan gitsek aslında çok iyi olur. Şöyle bir etrafa bakalım yani ne var ne yok. Açık maden falan bulabileceğiz mi? Bakalım. Derken daha büyüğünü mü buldum ben? Evet, şuna girelim ya. Şu an pek gelişik değiliz ama nasıl gireceğiz? Düşmeden. Şu şekilde girebiliriz herhalde.
Şu şekilde girebiliriz. Evet, burada bayağı büyük bir maden var. Gördüğüm kadarıyla. Şimdi girelim mi? Girelim bence. Girdik bile. Oo, bayağı bir derine gidiyor da bu. Bence şimdi gitmeyelim arkadaşlar oraya. Şu kömürleri alacağım. Şu kömürleri alalım. Evet, şu kömürleri alalım. Ciddi misin? Gerçekten bir tane mi çıktın yani? Meşale falan da yok. En azından şunu yapalım da. Şöyle. Canımız gitti. Dur. Çok düşmeyelim de. Evet, şuradaki kömürleri alalım. Maden devam ediyor. İlk bölümde madene girmek istedim arkadaşlar. En azından bir şeyler yapmış oluruz. İkinci bölümde de evimizi yaparız artık ya. Şunları alalım da yanımızda bulunsun. Böyle. Evet, burada koskoca bir maden varmış. Yani aslında kendime hiç güvenesim gelmiyor çünkü hardcore'un yok dibinde demir varmış, bunu görmedim. Neyse, serinin ilk demirlerini bulmuş olduk. O bayağı da çıktı herhalde ha. En azından biz kalkan falan yaparız arkadaşlar. Şu ileride de var. Kalkan falan yaptık mı iyidir. Hoştur. O lupus diyoruz. Yani bandicam kullanıyorum. Kayıt hemen bitti. Ücretsiz sürümünü kullandığım için. Evet. Orada zombi sesi falan geliyor. Oo, bayağı bir demir var la burada. Bayağı güzel. Orada ben şuraya bir yere ışık koyayım da. Arkadaşlar. Nereden geldiğimiz belli olsun yani.
Evet, bakır da aldık. Şu lupusları alsak iyi olur. Yani ilk bölümde biraz da olsa gelişelim. Bu madene daha sonra gidebiliriz. Daha çok gelişince. Evet, şunları alalım. Şu demirleri alalım. Hatta ilk bölümden set bile çekebiliriz yani. Arkadaşlar. Ne de olsa serinin ileriki bölümlerinde de madene gireriz. Uy, maden bayağı bir derinleşiyor. Şunu kapatalım. Biraz daha şey yapsam iyi olur. Allah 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 Allah, dur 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 dur. Uy, ölüyordum lan. İki can kaldı. Devam ediyoruz. Neredeyse ölüyorduk iskelet tarafından. Kendimi böyle bir yere kapattım. Biraz bir tane kalkan yaptım. Bir demir balta, bir de demir kazma yaptım arkadaşlar. Yani bulduğumuz demirlerin bir kısmını hemen harcadık ama olsun. Yoksa ölecek yani. Neyse. Hemen şu iskeletonu halletmek istiyorum. Neredesin? Neredesin? Nereye gitti lan bu? Bu nereye gitti? Allah Allah. Bu aşağı gitti herhalde. Evet, şunu indirmem lazım. Evet, güzel. Bayağı güzel bir madene denk gelmişiz aslında arkadaşlar. Evet, şuradaki şeylere, lupusları alalım. Güzel. Daha derine gitmeye gerek var mı bilmiyorum. Az önce ölmekten kıl payı kurtuldum. Ama bir anda da gitmek istiyorum aslında.
Bak birkaç tane demir daha bulduk. Şuradaki demirleri alalım. Evet. Ölürsek seri biter yani arkadaşlar. Şöyle demir falan var mı diye bakıyorum. Değil mi o? Ah. Gördü. Evet. Demir falan var mı bir bakayım da. İlk bölümden elmas buluyormuşuz bir de. Bu ne biçim maden lan böyle? Eğer kaynak taşları da dolu. Evet, altın bile bulduk yani. İşte demir var. Demir alalım. Evet, oyun kastı biraz. Peki altınları da alalım arkadaşlar. Onun dur dur dur, sakin ol. Sakin ol. Habire bir aşağılara doğru gidiyorlar. Maden.
Bu tam zamanda kaç. Bulaşmayalım. Neyse buralara daha sonra gireriz diyecektim. Şey bulduk. Kızıltaş bulduk. Onu korktum lan. Biraz yavaş gel. Oğlum bir korktum bir aşağıya. Tepeme düştü zannettim. Şimdi şuradan bir yerden gelmiştik. Buradan mı gelmiştik? Bak demir var. Lapis var. Ben bunları görmemişim herhalde. Demir alalım. Demir nerede? Şurada. Tamamdır. Bak buradaki demirleri görmemiş miyim lan ben? Evet. Şu aşağı gitmemişiz. Buraya girdik. Şimdi şu yukarı çıkalım. Allah dur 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 sakin. Artık yukarı çıkmanın zamanı geldi bence. Bu kadar yeter. Burası saklanmış. Evet.
Evet arkadaşlar, videoda ufak bir sıkıntı olmuş. Sadece yayınlayabildiğim bu kısmı çekebilmişim. Onda ses sıkıntısı olmuş. O yüzden böyle ses kaydı yapmak zorunda kaldım. Görmüş olduğunuz gibi şu an arkadaşlar iki tane sandık yaptık. Buraya madenden bulduğumuz birkaç eşyayı koyacağız. Daha sonra kendimize bir set yapacağız. Set yaptıktan sonra da zaten video bitiyor arkadaşlar. Beni burada izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani madenden çıktık. Kamp kurduğumuz yere geldik. Eşyalarımızı falan sandığa koyuyoruz. Sonra set yapıp videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.